Al piyade tamam. Merhaba. Merhaba. Yeni trendimiz bu. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Ne haber? Ne haber?
Yapma ya.
Faik Bey geliyor.
Çok ayıp ettin.
Gençler burada. Faik Bey, gençler burada.
Yaptık biz zaten.
Merhaba, hoş geldiniz vekilim.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Sözcüsü olarak görmek, rekor boyla seçildiğinizi görmek, bu kadar parti örgütünde karşılık bulmanızı görmek ve yeniden Genel Başkan Yardımcısı ve parti sözcüsü olmanız bizi gururlandırdı. Bir kere daha tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İlavesi de var ama.
İlavesi
Liraya var. Evet.
İşveren sendikaları
Biraz daha güçlü verdiler, fazlalaştırdılar.
Evet.
Ekonomi
O zaman Çerkezköy'de sizi sık göreceğiz
İşveren kuruluşları.
Daha sık. Evet.
Yani yok şeyde yani son geldiğim, en son geldiğim yerlerden biri Çerkezköy zaten. Burada oturduk ya.
Evet.
Mart mıydı? Nisan mıydı?
Nisan
Nisan galiba bir geldim, evet. Ondan sonra dedim ki gelmeyeceğim. Neden gelmeyeceğim dediğimi biliyorsun. Şu il binası bitmeden gelmeyeceğim dedim. Nihayet bitti il binası. Bitti haftasına da geldik yani.
Taşındı.
Merhabalar, sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Tamam dostum, ben nasılsın?
Böyle mi yapıyorsun? Böyle mi yapıyorsun?
Merhabalar. Yağmur Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba efendim.
Bunlar çok güzel.
Fotoğraf isteyelim mi?
İstesen bakalım. Ben ilk siyasete girdiğimde değil mi birlikteydik?
Beraber
Hüseyin abi.
Vallahi.
Nasılsın?
Umut Orhan'la, geldik.
Bir seslenle fotoğraf alalım. Sayın Genel Başkanım, bir fotoğraf alabilir miyiz efendim?
Yıl 2005.
Vallahi öyle.
Yani.
Başkanım.
Burada bir fotoğraf alıyor arkadaşlar. Sonra
Fotoğraf.
Alalım.
Nasılsınız, iyi misiniz? Buyur. Pandemi böyle yaptı bizi.
Çorlu Spor için çalışmalara devam mı?
Valla bütün spor kulüplerimiz aynı şekilde. Çorlu Spor değil, bütün hepsi bizim.
Tekirdağ kurtardık mı kaldı?
Hayırlısı. Sevgili muhtarlar, nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba.
Hazır mıyız arkadaşlar? Bugün sabah saat 10'da Çerkezköy'de çalışmalarımıza başladık. Sabah 10'dan bu yana da değerli basın mensupları bizi takip ediyorlar. Sözlerime başlarken değerli basın mensuplarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Yine bugün burada muhtarlarımız var. Muhtarlarımızla birlikte yemek yiyoruz. Belediye başkanımız burada, milletvekillerimiz burada, il başkanımız, ilçe başkanımız. Hep beraber kendilerine de yine teşekkür ediyoruz. Tabii bu çok sıkıntılı bir dönemden geçtik, özellikle bu salgın sürecinde. Daha önce de Türk ekonomisinin sıkıntıları vardı. Salgınla birlikte ekonomik sıkıntılar buhrana dönüştü. Bu süreçte muhtarlarımız da halkın içinde gerçekten çok büyük sıkıntılarla mücadele etmek zorunda kaldılar. Bu nedenle tüm muhtarlarımıza ben burada huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Yine onlara destek olan ilçe belediye başkanımız Sayın Vahap Paşa'ya, Büyükşehir Belediye Başkanımıza da Tekirdağ'da özellikle bu salgın sürecinde vatandaşlarımıza vermiş oldukları destekler ve vatandaşlarımızla birlikte göstermiş oldukları dayanışmadan dolayı da bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız varsa alayım, onları cevaplayayım.
Vatandaşlara biner liralık yardımları oldu. Bunun dışında bir takım kooperatiflerde de kredi destekleri oldu. Bunları faydalı ve yararlı buluyor musunuz? Daha iyileştirme şekilde olabilir miydi? Bu konuda
Bu pandemi sürecinde özellikle milletimize, vatandaşlarımıza, esnafımıza, iş adamlarımıza yapılan yardımlar son derece yetersiz. Yani toplam yapılan yardımların içinde vatandaşlarımıza doğrudan verilen desteklerin yaklaşık 5 milyon kişiye biner lira 5 milyar liralık bir destek yapıldı. Tüm desteklerin içinde bu son derece düşük. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Dünyada bu destek uygulamalarına pandemi sürecinde baktığımızda bunlar iki kategoride. Bir krediler var. Bir tarafta da doğrudan gelir destekleri var. Yani vatandaşın mahrum kaldığı gelirlerin kendilerine ödenmesi var. Türkiye kredi verme konusunda bu G20 içinde ilk üçe girmiş. Buna karşılık büyüklüğü değil, gayri safi yurt içi hasıla oran olarak buna karşılık doğrudan yardımlarda son sırada. Bakın bugün sabahtan esnaf odasını dolaştık, Çerkezköy Sanayi Odası'na gittik. Özellikle esnaf odasının, esnaf kefalet sandığını ziyaretimizde esnafın meselelerini de konuştuk. Dün yine Süleymanpaşa'da Birlik Başkanı'yla beraberdim, Esnaf Birlik Başkanı'yla. Esnaf çok açık şunu talep ediyor. Yani biz diyor bu kriz döneminde ödeyemediğimiz primleri, Bağkur primlerini bundan sonra da ödemekte zorlanacağız. O nedenle Bağkur primlerimize affetsinler. Yani almasınlar. Ama bugüne kadar bu iktidarın, bu hükümetin yaptıklarına baktığımız zaman öyle almama gibi bir huyları yok. Her şeyi kredi, her şeyi geri ödeyeceğiz. Su faturasını erteliyor, geri ödeyeceğiz. Elektrik faturasını erteliyor, geri ödeyeceğiz. Gaz faturasını erteliyor, geri ödeyeceğiz. Vergileri erteliyor, geri ödeyeceksin. Bunlar birikiyor, birikiyor, üst üste geldikçe vatandaşın, esnafın, iş adamının ödeme kabiliyetini aşıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin eğer bir borç sorunuyla, bir ödeme problemiyle sanayisinin, esnafının, çiftçisinin karşılaşmamasını istiyorsa, çiftçi bar bar bağırıyor. Yani Ekim'de muhtemelen ekemeyeceğim diyor. Hem tarlam elimden gidecek diyor. Hem gelirim elden gidecek. Dolayısıyla baştan itibaren bizim söylediğimiz bir husus var. Bu yardım bu şekilde olmaz. Türkiye'nin yeni bir dayanışma programı yapması lazım. Orta vadeli. Yeni bir meclisten yeni bir dayanışma bütçesini geçirmesi lazım. Vatandaşına, esnafına, çiftçisine, emeklisine, iş adamına Memuruna vermiş olduğu imkanları yeniden gözden geçirip bu insanları ayakta durabilir hale getirmesi lazım. Son olarak söylemem gereken bir şey daha var. Bana göre bugün bu pandemi sürecinde ülkemizin en önemli problemi eğitim meselesidir. Eğitimin yüz yüze yapılmaması, eğitimin dijital ortamda ya da televizyonlardan yapılması birçok çocuğumuzun bu eğitimi alamamasına neden oldu. Yine çocuklarımızı uzun saatler boyunca evde televizyonların karşısında oturtmakta zorlanıyoruz. Bir başka önemli konu, öğretmen çocukla karşılıklı temas içinde olmadığı zaman o çocuğun haleti ruhiyesini, ruh halini kavramakta da güçlük yaşıyor. Dolayısıyla bir, eğitimde bazı çocuklarımızın eğitime ulaşamaması problemi var. İki, eğitimin yüz yüze olmaması nedeniyle ortaya çıkan bir takım sorunlar var. Bir nesli kaybetmek üzereyiz. Bana göre bugün bu ülkenin en önemli sorunu budur. Bütün dünyada da ülkeler en önemli sorun olarak bunu görüyor. Türkiye derhal eğitim konusunda ortaya yepyeni bir perspektifi koyabilmelidir diye düşünüyoruz. Bu konuda partimizin eğitimden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı da gerekli açıklamaları yapıyor. Genel Başkanımız da bu konu üzerinde önemli duruyor. Dolayısıyla bu konu son derece önemli. Son olarak dün Malazgirt Savaşı'nın yıl dönümünü kutladık. Görkemli bir takım kutlamaları iktidar yaptı. Yine orada baktığımız zaman orası için hazırlanmış olan bir marş vardı. Bu marşta da bizim bu ülkenin, bu milletin kahramanlarının bir kısmının olması, buna karşılık Mustafa Kemal Atatürk'ün hiçbir şekilde yer almaması dikkatimizi çekmiştir. Her nedense mevcut yönetimin Cumhuriyetle, Cumhuriyet'in modernleşme projesiyle, Cumhuriyet'in kurucularıyla bir alıp veremediği olduğu ortaya çıkıyor. Önümüz 30 Ağustos. Milletimizin 30 Ağustos bayramını yürekten kutluyoruz. Bizim belediyelerimiz vatandaşlarımızın bu coşkusuna karşılık verebilmek için ellerinden geleni yapacaklardır. Örgütlerimiz de bu konuda 30 Ağustos'u kutlamak amacıyla 30 Ağustos kutlamaları düzenleyeceklerdir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.
Artış önlenebilir mi? Nasıl bir önlem alınmalı? Yıl sonunda bizi nasıl bir tablo bekliyor?
Dolar, euro ve altındaki artışlar tabii önlenebilir. Önlenebilirdi. Ama yanlış politikalarla kısa vadede bu işi pansumanla, aspirin tedavisiyle geçiştiririz zannettiler. Bu ülkenin döviz rezervlerini ucuz ucuz faizcilere, yandaşlara peşkeş çektiler. Bu ülkenin net döviz rezervleri swap hariç sene başından bugüne kadar 60 milyar dolar azalmış. Biz şunu soruyoruz. Bu dövizleri kime sattınız? Kim aldı ucuz ucuz bu dövizleri? İşte bitti. Bugün baktığınız zaman 7 liranın üstüne 7,5 liraya yaklaşmaya başladı dolar. 6 lira 20 kuruşta tutarlarken, 6 lira 40 kuruşta tutarlarken, 6 lira 60 kuruşta tutarlarken o dövizleri tutmak için kamu bankaları kimlere sattı? Biz bunun peşindeyiz. Bu dövizler kimlere peşkeş çekildi? Yani Türkiye'de serbest döviz sistemi var, kontrollü döviz sistemi yok ki. Birileri dolara hücum ettiği zaman doların fiyatı yukarı çıkacak ki alanın eli yansın. Ama ne yaptı bu yönetim? Gel daha da verelim dedi kamu bankaları aracılığıyla. Daha da dolar verelim diye ucuz ucuz bu milletin dolarlarını birilerine peşkeş çektiler. Bu dolarlar kimlere gitti? Biz bunun peşindeyiz. Evet.
Bir açıklandı Çerkezköy Kaymakamlığı tarafından. En yakın 15 Temmuz var diye onunla kıyaslayacağım. 15 Temmuz'da gün içinde çok fazla etkinlikler yapıldı. Kanun için. 30 Ağustos'ta sadece çelenk sunma töreni yapılacak. Sizce bir de şey var, STK ve siyasi partilerden sadece birer kişinin katılması öngörülmüş kaymakamlık. Sizce virüs bayram seçiyor mu?
Şimdi öyle gözüküyor. Yani açık bundan önceki birçok kutlamada eğer bunlar milli bayram değilse iktidar, saray yönetimi, saray hükümeti bu bayramları coşkuyla kutlamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ayasofya'nın açılış törenlerine binlerce insan taşınıyor. Üniversite sınavlarına çocuklar girerken pandemiyle ilgili hiçbir endişe yok ortada. 15 Temmuz biraz önce söylediğiniz Türkiye genelinde de çok sayıda etkinliklerle kutlanıyor. Ama iş 30 Ağustos'a geldiği zaman deniyor ki pandemi nedeniyle pandeminin en akut olduğu dönemdeki önlemlere geri döndük.
Çok açık söyleyeyim. Ya biz bilmiyoruz. Bu hastalık 30 Ağustos yaklaşırken azdı. Ya da iktidarın her milli bayram öncesinde olduğu gibi milli bayramlar karşısındaki alerjisi nüksetti. Çok açık söyleyeyim, bu husus. Şu bayram senin, bu bayram benim. Şu kahraman senin, bu kahraman senin, benim diyerek bu noktada dahi milletin bölünmeye çalışılması milletimizi çok rahatsız ediyor. Çok büyük huzursuzluk veriyor. Millet artık bıktı. Bir rahat nefes almak istiyor. Bu iktidarın ne yaptığını görüyor. Ne söylediğini de duyuyor. Notunu veriyor. Önüne gelecek ilk sandıkta da yerini gösterecek, bunları evlerine gönderecek.